İzin kitabını da aldık. Bu izin kitabı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu arada hoş geldiniz. <coughs> Şimdiden söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayın. Bu izin kitabını ne diyeceksiniz şimdi? Hemencik göstereyim. Okuyayım. Konseyin gizli odalarını göstermek için izin verilmiştir. Sadece iki tane oda gösterebilir. Daha fazlasına izin verilmez. Aksi takdirde konseyden atılır. İmza atan kişi Grandmaster. Yani Yüce Usta. Yere bakarak gitmem lazım. O derecede ciddi konu bu. Tamamdır. İşte burası var. Burası kapalı olduğu için göstermeyeceğim devamını. Kesinlikle olmaz. Yüce Usta benim kıçımdan kan alır yoksa. Burası neresi diyeceksiniz. Yüce Usta buraya kızmadığı için göstereceğim. Burası ameliyat odası. Var ya, bunun izni almak için canım çıktı. Brianna'dan oradan oraya koş, buradan şuraya koş. Düşünün yani. Bütün konseylerin izin vermesi için yalvardım. Sonra da Brianna'dan, sonra da Yüce Usta'nın oğlundan aldım izni. Ondan sonra da Grandmaster'dan, yani Yüce Usta'dan aldım. Düşünün, o kadar kişiden izin aldım.
Siz benim yerimde olsanız üşenirdiniz bunu yapmaya. <coughs> Ana. Tuttu fırlattı kalbimi. Esti üstünü çiğnedi. Artık burayı gösterdim. Bence Yüce Usta buna demez. Yani başka yerde de gizli odalar olabilir ama söylemek istemiyorum. Nereyi gösterdiysem oralarda gizli odalar demektir. Bunu benden duymadınız. Bakalım Brianna odasında mı? Yoksa dışarıya mı çıktı bir konsey üyesiyle? Brianna. Allah Allah. Odasında yok. Bir saniye. Camı açık. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Yine komşuda kavga var herhalde.
Hıçkırık tuttu. Bir gidip de Yüce Usta'ya... Dur lan. Aşağı in. Heh. Alışamadım henüz, biliyor musunuz? Yeniden Konsey Kalesi. Yeni bir Konsey Kalesi. Dur bir sorayım. Şu ustaya. Hayda. Bakın. Normalde şu kapının arkasında Yüce Usta'nın odası var. Oğlu orada duruyor. Yüce Usta da oğlunun yanında duruyor. <clears throat> Ama şimdi yok. Nerede ya? Hı? Diğerlerine mi sorsam? Aa, şimdi hatırladım. Bobby ile dışarıya çıkmıştı görevle. Aklımdan çıkmış ya. Not almak için kitap yapmam gerek. Şu evren kılıcını uzun zamandır kullanmıyordum. Kullansam mı ya? Yok ya. Şöyle.
Yukarıya çıkayım da birazcık manzara izleyeyim. Kim var lan orada? Uzaklıktan göremiyorum ki. Sanki kırmızı gözlü birisi var. 303 olmasın? Allah Allah. Geliriz. Bir saniye. Belki siz görmüyorsunuzdur ama bir fotoğraf çek. Hı. Tamam. Bunu yarın Yüce Usta'ya gösteririm ben. Sizde belki gözükmüyordur ama ben de hafiften gözüküyor. Allah belanı. Gidip kontrol etsem iyi olacak. Ha? Orada bir şey vardı eminim. Nereye kayboldu? Yemin ederim ki kırmızı gözlü birisi vardı. Allah cezamı versin ki vardı ya. Of. Şimdi aklıma bir kaç tane sahne geliyor ya. Brian desem Ocağının Alex sunucusundadır kesin. Player 400 neyse artık ismini unuttum. O sunucudadır. Burada ne arasın? 303 desem bir saniye hatırlamaya çalışayım. Dur la. Benim telefonum yok mu? Arka plandan bakayım. Şarjım da az. Bu arada 55 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Şarjı bitti ya.
Ali.
Bu değil.
Sanırım 303 olabilir. Bir saniye lan. Kırmızı gözlü. Diğer efsaneler var. Elharkus desem. Adam kayıplara karıştı. Nerede olduğunu kimse bilmiyor ki. Şu mor saçlı gördüğünüz kişi benim ta eski arkadaşım. Adı Murat 1521. Eskiden onu yok ettiğim için aramız bozulmuştu. Olabilir belki. Notch X'e belki olabilir. Ama emin değilim. Freak Girl ucubesi ise olabilir. Canım Paradox belki. Şüphelendiğim kişilerin adlarını söyledim. 303 de olabilir, emin değilim. Chris şerefsizi öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Yüce Usta ile Etity'nin şu anda araları konuşamadım. Çok ama çok kötü. Bu arada sürekli böyle bug'lar oluyor. Umarım kusura bakmazsınız. Şu köyü biz yönetiyoruz. Şaka şaka. Ben yönetiyorum sadece. Ananı anladı. Hadi.
Gitti bir tane ölümsüz totem. Neyse. Ayaküstü gelmişken. Aa, doğru ya. Bu evrende blok kırdığımızda eşya gelmiyor değil mi? Ama neyse. Bakalım hala. Uy, hala çalışıyor eskisi gibi. Kullandığım şekilde. İyi hasar veriyor. 303'ü tek atarım oğlum ben buna. Aha. Ben de tam demirci arıyordum. Belki şu bana lazım olur. Alayım. Ne olur ne olmaz. İleride lazım olur. Hayır. Tut fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Ha bu arada profil fotoğrafımın arkadaki gay bayrağı ne alaka diyorsanız, yeminle gay değilim. Allah belamı versin ki gay değilim beyler. Eğer gaysem beni kafama sıkın.
Sırf eğlence olsun diye yaptım. Uy.
Size toprak ko TNT yıldız 1 verildi. Size toprak ko uç yıldız 1 verildi. Size toprak ko ulti yıldız 1 verildi.
Kopyaladım.
Size toprak ko yıldırım yıldız 1 verildi.
Ama özelliğim olduğunu bilmiyordum. Neyse, bunları da bizimkilere dağıtırım. Belki Murat 1521 ile aramı düzeltmek için bunları kullanabilirim. O da bu güçleri istiyordu. Kıskanıyordu hem. Garibana da acıyorum biliyor musunuz? Benim gibi kral olamıyor bazen. <laughs> Sen kimi gariban diyorsun? Ananı anladın Murat 1521 Rin sesi lan bu. Şu an hiç onunla uğraşamam. Konsey kalesine girdiği an geri çıkamaz.
Yarın hepinizi sırayla öldüreceğim.
Bak şu an öldürdün, aynen aynen. Aynen kardeşim, Aras karıyor aynen.
Ben kaçar.
Işınlandı yine şerefsiz. Ne yapıyorsunuz li? İyiyiz efendim, siz? Ben de iyiyim Allah'a şükür. Yani diyeceklerim bu kadardı.
O şerefsiz Murat 1521'den bıktım ya. Ne olurmuş sanki. Kollarını kopartıp sonra da can dostum dediğin Ali 1521'i öldürdüysem, hı? Ne olmuş? Suç mu? Tamam. Bu konuda haklı. Ama o da benim güçlerimi çaldı, kolumu çaldı geçmişte. Ona ne yapacağız be abisi? Siz daha benim hakkımda bilmediğiniz şeyler var gençler. O yüzden ben haklıyım bu tür durumlarda. Aga be. Efsane, helal efsanesi Teknoblade de gitti var ya. Bil. Doğru mu söyledim? Söylersiniz artık yorumlarda. Ah, editçiler. Bir edit çıkartınız herhalde değil mi? Technoblade'e özel. Şöyle üzücü bir edit. O zaman kendinize iyi bakın. Ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. O zaman ne diyoruz? Vaça!